İslam'ın kurucusu kimdir?
İslam'ın kurucusu. Bizim Tayyip Erdoğan.
Erdoğan mı?
Evet.
İslam'ın kurucusu kimdir?
İslam'ın kurucusuna işim yok benim.
Efendim İslam'ın İslam'ın kurucusu kimdir? İslam'ın kurucusu kimdir?
İslam'ın kurucusu var mı ya? Allah. Allah.
İslam'ın kurucusu kimdir?
Neyse söylemeyeyim.
İslam'ın kurucusu kimdir?
İslam'ın kurucusu Allah'tır.
İslam'ın kurucusu.
Hazreti Muhammed'dir.
Peki İslam'ın kurucusu kimdir?
Sen? İslam'ın kurucusu kimdir abi? Sen söyle bakayım ben sana diyeceğim doğru mu yanlış mı diye.
İslam'ın ilk kurucusu kimdir?
Peygamber Efendimiz.
Aleyküm. Abi İslam'ın kurucusu kimdir?
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Peki şey, efendim İslam'ın kurucusu kimdir?
İslam'ın kurucusu Hazreti Muhammed.
İslam'ın kurucusu kimdir?
İslam'ın kurucusu
Kimdir İslam'ın kurucusu?
Peygamber Efendimiz.
Sellem.